Cümleten merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Valorant oynuyoruz ama troll bir şekilde. Konuş mu dedin? Tamam.
Abi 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 alo.
Tamam yeter yeter.
Yeter değil mi? Tamam abi. Evet arkadaşlar.
Benim sesim nasıl geliyor? İyi geliyor. Okey.
45-86 onaylıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
25-26 acil olay yerine intikal et.
<laughs>
İyiyim ölüyor.
Birader ses gelmiyor. Abi iki deneme.
Tekrar et anlamadım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kesin çok komik bir video olacak.
İyi oynayış helal.
25-38 sen de güzelsin.
25-26 lütfen oyun dışı konuşmayalım. Değil mi ya?
Arkadaşlar öyle çok Valorant oynamıyorum. Sırf video için.
Lütfen C gelin.
Dayı ne diyorsun?
25-26 C'ye intikal et.
Anlaşıldı anlaşıldı.
<laughs> Oğlum muhabbete bak.
25-26 geliyorum, lütfen orada bekleyin.
Anlaşıldı. C bende. C2 kişi, C2 kişi.
C'ye intikal ediyorlar.
C3 kişi.
Tamam anlaşıldı.
Evet arkadaşlar şimdi. <laughs> Çok troll olacak ya.
Pezevenk kusmuş. Pustu. Ananı satayım. Helalsin. Allah belanı.
Ölüyorum amına koy.
Çok mu canlı yaktılar dayı?
Beyler kusura bakmayın ya. El ısınmadı.
Canı sağ olsun abi.
Daha yeni uyandım biliyor musun? Gözler tam görmüyor.
Alsak mı?
Lan C, C, C iki kişi gördüm. Sniper var C'de.
25-26 onaylandı. Tamam.
25-26 susar mısın? Ya amına da koyayım ses kasamıyorum.
Susun da ses kasakla.
Herkesler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Petrol ofisi ne yapıyorsun?
Mola verdi galiba.
Petrol ofisi rapor ver. Bir kişi benimle A gelsin.
Çok komik ya.
25-26 A git
25-26, 25-26 A'ya intikal et çabuk.
Petrol ofisi A'ya git.
Spike C'de düştü.
C'ye bekliyoruz sizi.
Geliyoruz, tamam, A boş.
Ben koyarım.
Arkadaşlar.
Petrol ofisi, petrol ofisi. A'dan çık, A boş.
Petrol.
Çabuk gelin.
Sanki var.
25-26, 25-26.
Çabuk gelin çabuk. Acil.
Rapor ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ebeğin ki.
Şimdi uçaktan mı konuşuyorsun oğlum? Polis arabasından konuşuyorum abi. Mikrofon bulamadım.
Alamıyor.
Neden polis arabasındasın? Rapor ver.
C'ye intikal etmem söylendi. C'ye gitmem gerekiyormuş.
Tamamdır.
Arkadaş gene atmışız lanet olsun.
O ne oğlum? Dayı sakin ol anasını satayım.
Daha ben çıktı diye orada.
Sakin.
A boş.
C'ye intikal edin.
C
25-26, 25-26 rapor ver.
C'ye intikal edin. Öleceğiz yoksa.
Geliyoruz.
Sıçtık.
Geliyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
C C C C C C C.
Beni yakalamayı bir denesinler.
Beyler bok gibi oynuyoruz.
Teçhizat lazım. Ben kaçar.
Doğru diyorsun birader. Vakit nakittir.
Lan mikrofonu Kamil Koç'tan mı çaldın lan? Kerem Baba Pro, Kerem Baba Pro. Acil oynamanız önerilir.
Dayı mikrofon telefon.
Ben Kamil Koç'tan çaldım.
Aha. <laughs>
A boş. Tamamdır.
Aferin.
25-26, 25-26 rapor ver.
Spike C'de düştü.
C'ye intikal edin.
Düşman kaldı.
Geliyoruz. Tamam.
AFK bilgisi geldi. Tamam.
Ben şuraya şunu atacağım.
Diyorum. Tamam.
C'de durum ne?
İki kişi var. Tek öldü. Oo maşallah artıyor.
C'ye intikal ediyorum.
Hepsi C'de.
C'ye intikal et.
Hepsi C'de.
C'ye intikal edelim.
Tamamdır.
Ya Allah'ım olaya bak.
Helal 25 26.
Spike'ı koru.
Bak sağdan gelebilir 25 26. Bir tane sniper var, Sage. Sage sniper. 25 26. Yok lan, Reyna'nın sesiymiş.
Vurmayın. Bana laf atıyorlar. Chat spam atın.
Çeviriyor ve böyle devam.
Oğlum nasıl herkese yazıyoruz?
Shift Enter.
Sıkıntı yok. Halledildi.
A var Sage A'da.
C
A'da 1.
B.
Helal.
Helal helal.
2-2 dağılalım.
Anlaşıldı.
Bir kişi B'ye baksın. 2C 2A.
Aynen.
Reyna B'ye git. B'ye git. Reyna B'ye git. Aman sen B'ye git. Reyna bilmiyor.
Reyna lütfen B'ye intikal et. Acil.
Allah yolumuzu açık etsin arkadaşlar.
A var.
Hallederiz.
Bir düşman.
Tebrikler. Arka bende.
Tamamdır.
Önce biz onları vuracağız.
Oğlum karşı Reyna niye ödül oynuyor? 25 26.
Efendim.
C'ye gidek.
Anlaşıldı.
Kör atacak.
A boş. Tamamdır.
B B B.
C'de bir tane var.
İşi bitti.
Tamam, hallettik.
Geliyoruz. Tamam.
A'ya intikal ediyorum.
Anla. B'deler.
B'de bir tane pusmuş pezevenk.
Bay bay.
Helalsiniz.
Hallettim.
Helal helal.
Eyvallah.
Spike B'de. Hadi.
Arkadaşlar 2-1-2 dağılalım.
Destek istiyorum. Acil destek.
A'ya geliyorum.
İki kişi de C'de.
Eğil. Ultim hazır. İndi.
Sen e-sporcusun. Hadi.
Yerleştirildi.
Tebrikler.
Bir düşman kaldı. 4. Görüş kısıtlanıyor. Denediler.
Basitti.
E-sporcu musun dayı?
Ne oldu?
Biz de yapıyoruz bir şeyler.
Yüzünüz düştü. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Evet arkadaşlar. Ne diyor bu? Bu video buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Birazcık troll oldu. Adamlar da trolle katıldı. Komik bir video oldu. <laughs> Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım eğlenceli video olmuştur. Sonuna kadar izleyin valla. Çok komik. Hiç atlamadan izleyin. O kadar komik yerler oldu ki. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hamsi pilav rapor ver.